Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more.
Şimdi burnundan nefes al.
Vallahi rahatladım ya.
Dünya varmış mı?
Vallahi varmış.
What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more.
Herkese merhaba. Bugün hastamız yanımızda, kontrole çağırdık. Serdar Bey bizi şehir dışından geldi. Geliş şikayeti neydi Serdar Bey? İstersen sen kendin bahset.
Kulaklarımda duymama şikayeti ve burun tıkanıklığı sebebiyle geldim.
İletişim için işitme çok önemli olduğundan bir an önce tedavi, cerrahi kararı verdik. 2 gün önce kendisini opere ettik. Ne yaptık ameliyatımızda? Her iki kulak zarına mikroskopik görüş altında kulak tüpü yerleştirdik. Kulak zarına tüpümüzü yerleştirdik. Ortası delik olan beyaz renkli ventilasyon tüpü. Bunu zarda oluşturduğumuz kesiye yerleştiriyoruz. Bu sayede orta kulağın havalanmasını sağlayacağız. Hem orta kulağın daha çabuk iyileşmesini sağlayacak, aynı zamanda hastanın kulağındaki tıkanıklığın akut bir şekilde, hızlı bir şekilde geçmesini sağlayacak bir tedavi olacak. Şu an nasıl duyuyorsun? Tıkanıklığın geçti mi?
Geçti. Evet, şu an çok iyi duruyorum hocam.
Evet. Yani Serdar Bey beni taburcu olduğu gün aradı. Hocam ben daha önce hiç duymuyormuşum, şimdi duymadığım sesleri duymaya başladım dedi.
Evet. Evet, evet doğrudur.
Ameliyatın ikinci seansında da burun içerisindeki eğriliği düzelttik. Az önce de silikon tamponlarımızı çektik. Bugün ikinci günü. Nasıl nefes alıyorsun?
Evet, nefes alışım da çok değişti. Yani burnumdan ben de nefes alamıyormuşum şimdiye kadar. Şu an çok rahat alıyorum. Merhaba, ben şehir dışından geliyorum. Kaan hocamızı bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Muayene oldum burada. Kamerayla kulaklarımı ve burnumu muayene etti. Ettikten sonra ameliyat olacağıma karar verdik. İki kulağımda ve burnumda tıkanıklık vardı. 2 gün önce ameliyatım oldum. Bugün de tamponlarımı falan aldırdım. Kulaklarımda duyma kaybı vardı ve burnum çok tıkalıydı. Şu an çok iyiyim. Kulaklarım çok iyi duyuyor. Burnum açık. Şu an sağlığımdan gayet memnunum yani. Gerçekten dünya varmış. Nefesimi rahatlıkla alabiliyorum.
Don't you come back.
What you trying to do to me?